Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? Güzellikler gönlünüzce olsun. Daha da güzelliklere vesile olsun inşallah. Akışta sizi bekleyen neler var? Genel hayatınızla ilgili neler olacak? Nasıl bir süreç sizi bekliyor? Onun aklında mıyım? Geleceğimde o mu olacak? Hemen yanıtlarını hem Katina'dan alacağız, hem birlikte buna bakarken hayatında mısınız? Gerçek anlamda aklında mısınız? Onun hayatının neresindesiniz? Bunlara bir bakalım. Çift kart geldi. Evet, kişisel alanınızda sizle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor? Size karşı duyguları nasıl? Bunlar da çıkacak ortaya. Evet. Bakalım bakalım neler söylüyor falımızın enerjisi. Öncelikle karşımızdaki kişinin içselleştirdiği olaylar var diyor. Bazı kişiselleştirdiği, kendince haklı olmak istediği çabalar gösterdiğini görüyorum. Fakat size karşı çabası eksik, gayretsiz ve bir noktadan sonrasında biraz yetersiz. Siz bunun farkındasınız. Bu ilişkiyle ilgili <clears throat> bir takım uyarılar olmuş olabilir. İkinizin birbirine karşı ikaz ettiği, olmaz dediği, olumsuzluk içindeyiz diye fark ettiği fakat dönüştürmek istediği bazı durumlar var. Bir noktada siz onun hayatının evet merkezindesiniz. Aslında ne kadar sizden uzak, mesafeli, yorucu da olsa aslında kalbinin bir köşesinde, aklının bir köşesinde devamlı ikinizle ilgili gelişmeler, durumlar söz konusu. Çiçekler kartı bir takım çiçekler, yani kalbinizde çiçek açtıracak, olumlu gelişmeler olsun diye beklediğiniz, zafiyet gösterdiğiniz, olumluya dönsün diye beklediğiniz durumları ve konuları işaret eder. Ee, bir içinizden soğuma hissi var. İkinizden birinin arasında bir takım soğukluklar, e, olumsuzluklar söz konusu olsa da e, aslında hakkınızda hayırlı olanı tercih etme konusunda ikinizin mantığı ve duyguları birbirini çok farklı bir şekilde etkiliyor. E, Ametist'ten de bir destek alalım. Şöyle bu öfke, bu hırçınlık, bu asabiyet konusunun altında yatan konular neler diye bir bakalım istedim. Bir yandan tabii ki size karşı gösterdiği tevazular eskisi gibi değil. Fakat onun aklındasınız, geleceğinizde o olması için bir takım düşünceleri var. Ee, bununla ilgili bir kopuş sonrası, iyi bir dağılıştan sonra yeni bir toparlanma evresi var. Ee, Kalif sizin zıttınız birisi aslında diyor, zıtlıklarla, hani sen üzülme diyor, aslında o senin zıttın ama zıt olduğunuz yönlerde birbirinizi çekiyorsunuz. Ee, bu yüzden uyumsuzluklar ve olumsuzluklar arasında ne kadar yorulduğunu hissetsen de gelişmeler seni sen yapacak, gelişmeler sana senin gibi olacak. Senin gibi davranacağı günler de gelecek diyor. Bekle, sabret.
O çiçekler kartı yeni yeşillenen, filizlenen ya da uyumlu olmasını beklediğin gelişmelerde evet, onun kalbinin, aklının bir kenarında, köşesinde bununla ilgili bir ufak da olsa bir tüyo, bir bilgi, bir dipnot var. Bunu tamamen göstermiyor ama inanılmaz ilişkiyi denemek isteyen, inanılmaz tartan, inanılmaz sorumluluktan kaçan, korkan, gelecek kaygısı olan da bir yapısı var. Çünkü gamhat, etkileyici güler yüze sahip olmasına karşın işte içinizi kıpır kıpır eden, içinizi böyle coşkuyla, o yağız bakışları ya da o cilveli bakışlarıyla hissettirdiği sevginin aslında gerçekliğini söyler. Fakat bazen buz kesmiş gibi bir enerji, buz kesmiş gibi bir bakış, inanılmaz bir soğukluk hava var. Bu soğuk havanın etkisi içinizdeki o soğuk hava dalgası hava durumuna dön. <laughs> Vardı bir ara öyle bir havalı Leyla. E, havalar nasıl olursa olsun sizin havanız yerinde olsun derdi. Ben de ona benzedim şimdi bir anda. Evet, ne diyorduk? E, Kalif e, kartının üzerinde yakutun sembolü vardır. Yakut bir yerde kan kırmızı bir aşktır. Yani koyu bir aşk, derin bir hisle bağlanmak, işte sadakat, güven, sual, sorular, inatlaşmalar da olabilir diyor. Çünkü o aşkı kapsarken olaylar maalesef ki temelindeki büyük sorunları da kapsar. Ee, siz böyle bir e, ilgiye, duyguya, beklentiye odaklanmışken hayatındaki tüm olumsuzlukları aslında bir kenara bırakmak istediğini görüyorum. Karşımızdaki kişi kendini hissel anlamda e, sizle olan fikirleriyle şu karşısındaki yelkenli ve bahçeler ileri aşamalara bırakıyor bunu. E, çünkü ikinizin içinde değişmesi ve birbirine uygun olması gereken yönler var. Siz ona diyorsunuz şöyle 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 ol. Bunlar <clears throat> yaparsan <clears throat> bu tarz gelişmeler senin beni yorar gibi bir şeyler söylüyorsunuz. <clears throat> Ve iki taraf birbirinden, pardon çok pardon, iki taraf birbirinden bunu beklerken, hissederken, isterken e, o aşk çeşmesi gibidir. Aşk çeşmesine hani dilekler, niyetler atılır, para atılır. İşte belirli süreçlerde bunun uygunluğunun olması için bir dönem bu yol üzerinde kendinizden fedakarlıklar yapmak durumunda kalacağınızı görüyorum. Örneğin siz diyorsunuzdur ki ilişki şu zamanda şöyle olsun. Bu zamanda böyle davranalım, bu adımı atalım. O ise biraz daha ağırkanlı, serin kanlı ya da çok çabuk olsun istiyor. Yani ikinizin arasında bir takım zamansal e, çelişkiler ve zamansal kavramlarda zıtlıklar söz konusu.
Tüm buna rağmen yelkenli kartı bu kişinin size karşı kürekleri çekmeye başladığını, gönlünün size doğru iyice yöneldiğini, e, o olumsuz duyguların yerine daha berraklaşmaya başladığını da işaret eder. <clears throat> Yine alternatif olarak bir süre hayatında görmeyi, <clears throat> çok pardon, e, tamamlamayı istediği özellikle bulutlar kartında e, bir konu diyor, aramızda bir aydınlansın. Öncelikle bu aydınlanan konuyu sen de ben de birbirimizde bir görelim. Birbirimizde biz bunu bir fark edelim. Hani sen bana karşı belki e, olduğun gibisin ama benim de içimde sana karşı diyor tereddütler var. Bu tereddütlerin bitmesiyle belki biz birbirimize karşı e, düşüncelerimizi ve duygularımızı daha samimi bir bakış açısıyla yapabileceğiz. Ama şimdi nasıl bakarsan bak bana, görmek istediğin gibi görüyorsun diyor. Olmak istediği gibi olsun diye bekliyorsun. E, ve acele ettiğin, çevrenden beklentide olan insanlardan dolayı beni biraz sıkıştırıyorsun diyor. Yani e, güzel günleri yaşamak, <clears throat> onunla birlikte olmak, onunla birlikte belki de geçireceğiniz zamanı yan yana geçirelim diye düşünürken o ise arka planda bir takım maddi manevi, bakın korktuğu, kaygı duyduğu konuları temizlemeye çalışıyor. Bu geçmişte bir ilişkisinin izi olabilir. Şimdi fareler kartı geldiğinde e, bu içinizi tatlı tatlı ısıtan sıcakkanlı bu ilişkiye e, tüm soğukluklara, tüm olumsuz korkulara rağmen e, yine de diyor çiçekleri, yani bir e, e, alevlenip işe yeniden bir tutkuya, bir duygusal anlara gelişme olacak. Fakat e, bu fareler kartı bazı kayıplardan sonra diyor. O kayıp nedir? Örneğin kişi parasal alanı ile ilgili sorunu vardır, onu düzenler. E, aile problemleri varsa çevresel etkilendiği konular var diyor, bunları düzenler. Bir takım çalışıp kendisiyle ilgili yapmak istediği planlar var. E, geleceğinizde onun olduğuna dair e, kartlar geldiği için evet, geleceğinizde beraber şekillenecek, yol alacağınız süreçler olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bununla ilgili kapı kartımız da var. Kapı kartı e, tamamen kapandı dediğiniz ya da bitti dediğiniz ya da olumsuz olduğuna inandığınız koşullarda aslında açık kapılar var diyor. E, göremediğiniz gizemli konular, gizemini koruyan konulardan sonra e, içinizdeki bu duygu her ne kadar baskın bir şekilde e, olayları istemsizce böyle e, hani tamam denemeden bir şey göremem, denemeden olmaz dediğiniz bazı konularda aslında kendisinin de bazı deneyimleri olduğunu düşünüyor. Umutsuzluk yaratan konuları biraz fazla dert eden bir yapısı var. Hatta çoğu zaman e, inceleyip sık dokumaktan bu insan ilişkinize dahi gereken önemi, değeri gösteremiyor.
Yani şöyle olabilir, örneğin yan yanayken çok iyidir ama uzaklaştığınızda onu tanıyamıyorsunuzdur. Ya da tam tersi e, uzaktayken, uzaktayken iletişimlerde çok iyidir, yan yana geldiğinde duruk, durağan bir yapıya sahip olabiliyordur. Ya da birlikte çok güzel vakit geçiriyorsunuzdur ama arkasından gittikten sonra e, farklı biri gibi davranıyordur. İşte bu ikilemlerin arasında kafasını e, kendince buna yormak istediğinde e, sizle ilgili de tereddütleri var. Yani bir yandan ona ilham veriyorsunuz siz, bir yandan da onun korkususunuz. Bir yandan çok güvendiği, sırtını dayamak istediği, bu hayatta güvenebileceği tek insan olduğunuzu düşünüyor ama öbür taraftan da bir konuda büyük bir güvensizlik veya problemin olduğunu düşünüp bu içindeki aşamadığı konuları, kendi kendine karamsar kaldığı konuları ise biraz daha göz önüne sermeye çalışıyor. Çiçeklerle bahçeler yan yana geldiğinde ikisinin anlamı birbirine karşı olan bu Samyeli kartı buluşma, zorlukların arkasında çiftin bir arada olup mücadeleye gideceğini söylüyor ama hani güvertedeki fare gibi olan insanlar var hayatınızda, çevrenizde. Onlardan biraz kurtulduktan sonra bu gelişmeler olacak. Daha sonrasında bu bir fırsat kapısı, bir dua kapınız, bir dileğiniz gerçekleşmek üzere kara bulutlarınız dağılmasıyla beraber söz konusu olacak. Kalif kartı ise e, dilek ve niyetinizin önündeki bütün problemleri aşmak için e, onu çok seven, sahiplenen fakat e, bir konuda da onu bir şeye ikna eden taraf değil de e, seven ama zamanı ve koşulları ve durumları ona bırakan kişi olmanız gerektiğini söylüyor. Ancak bu şartlar altında ikinizin arasındaki bu e, olumsuz yaratım enerjisi gidecek. Yerine yavaş yavaş pozitif enerjiler gelecek. Amatistime çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle yerine bırakıyorum. Fincanımıza bakalım. Fincanımız bize neler söylüyor? Fincanın enerjisinde neler mümkün? Hemen bakalım, yoruma geçelim. Evet, fincan diyor ki, şimdi fincanda da inanılmaz büyük bir göz var. Yani her şekilde üzerinizde ve göz e, adeta e, sanki bütün e, böyle mercek odak siz olmuşsunuz. Gözler evet üzerinize dikilmiş ama bu konuda sizi değil onu rahatsız eden bir şey var. Böyle elleri arkasında gidiyor. Aranızda da güzel bir aslında bir bağ var. Gelinlikle damatlık gibi böyle durmuş ikisi de. Tam ortadaki bağınız devam ediyor. E, fakat negatif bağlar çok fazla var. Aranızda e, ki o negatif bağların da farklı bir e, süreç içerisinde oluştuğunu görüyorum. Hmm.
Yani içsel bir olay ya da bir kaos, bir kabus döngüsünde gibi hissediyor. Hayatını, hayatının merkezinde aslında siz olmanıza rağmen merkeziymiş gibi davranan kişilere açıklama yapmak, ifade etmek ya da bir şeyleri e, söylerken bu bir sorumluluk, onun hani geleceğindesiniz ama o sorumluluklarla ilgili kaygılardan inanılmaz derecede rahatsızlık duyuyor. Bu yüzden bu rahatsızlığını anlatamamak, ifade edememek onun en büyük e, şu anki kıskacı. Yani bilerek sanki borçlandırılmış mı, bir şeyleri yapamamakla ilgili, parasal alanı ile ilgili bir takım sıkıntıları var. Ve bu yüzden bu sıkıntılardan dolayı kendisini iyi hissetmiyor ama kendine de dair sorsanız bir şeyler anlatmak istese bunların tamamını size belki bahsetmiyor. Vakit geçirmek istediği, gittiği bir şeyler var, bir yerler var. Yani o ortamlar biraz onun aslında e, duruma daha gevşek bakmasını, biraz daha akışı e, tembel bir e, atmosferde yapmasına neden oluyor. Sadece sabırla olmayacak. E, evet, burada çok büyük bir emek yolculuğu var. Yani onca emeğiniz boşa gitsin de istemiyorsunuz. Çok badireler atlatmışsınız. Aşk hayatınızda artık yüzünüz gülsün istiyorsunuz. Bu insan olursa hayatınızda yüzünüzün güleceğini düşünüyor. İçinizde karşılıklı sevginin yeşermesini bekliyorsunuz. Ejderha ve lale figürü var. Her ikisi tutkulu bir aşk, ilişki ve sevgi potansiyelidir. O önde çıkmış bir yere doğru gidiyor. Sizden önce yapacağı, halledeceği bazı işler var. Biraz arkadan geriden takip ediyor olacaksınız konularınızı. Fakat bir sürprizi var böyle arkasında. Yani biraz sizi şaşırtabilir. Yani şaşırtacak bir konuyu da ondan duyacaksınız. Evet, bir taraftan da sivri burunlu, hafif toplu çeneli, böyle uzun şakaklarına kadar kaşları olan birisi var. Bu kişiden de bir destek alacaksınız. Bu ilişkilerinizi düzenlemekte veya size bu tarz gelişmelerle ilgili olmakta ise o insanın biraz e, kösteği gelmiş diyebilirim. E, fincandaki koyu renkli semboller eril, açık renkli semboller dişil sembollerdir. Sizi gösteren dişil semboller arasında heterojen seyrek telveli kısımda e, yarım bir alyans var. Şurada görebildiniz mi? Şu kısımdaki alyans çok net olarak çıktı. Ama alyansın ucunda bir ayak var. Yani e, bu işlerin hızlanmasını engelleyen, önleyen bir kişi. İşte o kişinin varlığının ortadan kalkmasıyla birlikte hayatınızdaki o çok güzel değişimleri, gelişmeleri birer birer hızla hayatınızda yaşıyor olabileceksiniz. Keyif ve enerjinin veya da e, beklentilerinizin bu koşulda, bu doğrultuda oluşması için e, sizin bir takım sezgilerinize ve hislerinize güvenmeniz lazım. Evet, bildiklerim doğruymuş, demek ki bundanmış diyeceğiniz Kendinizi des- e, kendi fikirlerinizi ve iç sesinizi destekleyecek bir konu var. Onu aşmanız da gerekecek. Yani sizden yeni bir siz <laughs> ortaya koymanız gerekebilecek diyebilirim. Ee, şurada küçük bir horoz var. Güzel, hızlı bir hayırlı haberdir. Şurada bir fiyonk var. Az önce bu e, alyans, yani kırık yarım alyans. Yani ikinci şanslar ya da kırılan olayların, kalplerin tekrardan düzenlenmesine delalet eder. Fiyonk bir mutlu ağız tatlılığı, bir e, kutlama haberidir. E, bir taraftan düşünüldüğünüzü, gelecekle ilgili planlar içerisinde olduğunuzu, uygun ilahi zaman geldiğinde akışta bunların e, gerçekleşeceğini ama önce önünüzdeki pürüzleri temizleyip süpürüp tamamen e, yüceleyeceğinizi söylüyor. Burada üç tane süpürge var yan yana bazı. E, hayatınızla ilgili dualar, tamamlamaya çalışacağınız yenilikler olacak. Onun arkasında küçük küçük lokmalar var. Arkasında hayırlı haberler ve dağılımlar söz konusu olacak. Güzellikler kalbinizce olsun sevgili canlar. Harika bir yorumdu. E, doyamadım tadınıza. Çok teşekkür ediyorum. Daha da güzelliklere vesile olsun inşallah. Siz onun hayatındasınız. Onun e, aslında hayatınızın dışında gibi dursa da tamamen hayatınızın içinde ve sizi hayatının aslında içinde ve merkezinde, en önemlisi net olarak kalbinde tutuyor bu kişi. Yine bununla birlikte gelecek günlerinizde, kadersel alanınızda birbirinize gönlünüzde yazıldığınız gibi birbirinizin kadersel alanında da e, geleceğinde de var olabileceksiniz. Seçimler e, biraz zorlayabilir. Tercihler sizi biraz e, sürükleyici olarak hissettirebilir. Tabii ki aşk dediğimizde her şey çaba, her şey emektir. Emek verilen her yemek gibi emek verilen her sevgi de giderek güzelleşir. Sizin de güzellikleriniz kalbinizce olsun, gönlünüzce olsun inşallah. En güzeli emanet ederken sizi videolarıma beğeni yapmayı, kanalıma abone olup izlemeyi lütfen unutmayalım. Çünkü alver dengesine açılan bu kolektif açılımlar bir hediyedir. Hediyemizi de alver dengesinde bu güzelliklerin hayatınıza yerleşmesi, güzelliklerin deneyimlenmesi için e, aldım kabul ettim yazabilirseniz daha çabuk enerjisi sizinle aktifleşir. Bununla beraber e, sevgiyle kabul ediyorum ya da aldım kabul ettim yoruma yazabilirsiniz. Nokta dahi olsun, orada yapacağınız yorumlamalar bu enerjiye sizin de rezone olacağınız bu pozitiflik içerisinde bu mutlu haberlere e, temennim, dileğim, kodlamam, erişmeniz dileğiyle. Çok teşekkür ediyorum benimle olduğunuz için, bana vakit ayırdığınız için. Tekrar teşekkürler. Hakkımda kısmı, açıklama kısmı hepsinde doğal taşlarıma, dilek ve niyetinizdeki pürüzleri biraz daha azaltıcı, daha işinizi kolaylaştırıcı, rızık, bereket ve şans enerjisi artırıcı mumlarımı, kendi hayatınızla ilgili bütün çıkmazlarınızı kolaylaştırıp kişisel, evrensel mesajlar verecek yüz sekiz şans kartımı Şans Taşım Z K adresinden temin edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. En güzele emanet olun. Hoşça kalın.